Ofisime hoş geldiniz. Ben uzman diyetisyen Deniz Zünbülcan. Bugün sizlerle çocukların beslenmesini konuşacağız. Malum okulların açılmasına çok az bir zaman kaldı. Ancak bazı çocuk yumurta yemiyorken bazı çocuk kahvaltı yapmıyor. Peki bunun nedenleri nelerdir diye baktığımızda ilk olarak anne ve babanın, yani ebeveynin rol model olamadığını görüyoruz. Çocuklarımız doğduğu andan itibaren bizleri rol model olarak alırlar ve sizin yediklerinizi, sizin yaptıklarınızı yansıtmaya başlarlar. Bu nedenle çocuğunuzdan herhangi bir öğünü yapmasını ya da herhangi bir besini yemesini beklemeden önce öncelikle kendinize dönüp ben bunları yiyor muyum, ben bunları yapıyor muyum diye sormanız gerekli. Bunun dışında çocuklarınıza kuru tabaklar yerine renkli, neşeli tabaklar hazırlamayı deneyebilirsiniz. Örneğin biz burada bir kahvaltı tabağı hazırladık. Yanakları yumurtadan, ağzı fındıktan, gözleri domatesten, üzümden, burnu peynirden hazırladık. Şu şekilde neşeli tabaklar yapabilirsiniz. Tabii ki bunları çeşitlendirebilirsiniz. Yine beslenme çantalarında hem enerji hem de doygunluk versin diye istediğimiz hem de tabii ki şekerli gıdalardan çocuğu uzaklaştırsın istediğimiz kuru meyvelere yer veriyoruz. Kuru meyveleri direkt yemek istemeyen çocuklar için şu şekilde enerji topları yapabilirsiniz. İşte örneğin kuru kayısı yumuşatarak kakao ile Hindistan cevizi ya da fındık, ceviz, badem hangi kuru yemişi seviyorsa bunlarla enerji topları hazırlayabilirsiniz. Yaparken az miktarda su ekleyerek kıvam verebilirsiniz. Eğer ki çok katı olduysa rondodan geçirerek yumuşamış kuru kayısıları ya da kuru meyveleri diğer malzemeleri ekleyerek enerji topu haline dönüştürebilirsiniz. Bunun yanı sıra çoğu anne babanın problemi çocuğunun yumurta yememesi ya da yoğurt süt ürünü kullanmıyor olması. Bugün sizlerle bunu daha kolaylaştırabilmek için çocuklarımıza krep yapacağız. Yumurtayı kullanmış olacağız, yoğurdu kullanmış olacağız, sütü kullanmış olacağız ve en önemlisi de aslında beyaz un vermeden tam buğday unuyla yapacağız bunu. Tadı da harika olacak. İsterseniz içine yine peynirini koyabilirsiniz, sebzesini koyabilirsiniz, çocuğunuz ne seviyorsa et ürününü koyabilirsiniz. Yine hem beslenme çantasında kullanabilir hem de kahvaltılarında çocuğunuza alternatif olarak sunabilirsiniz. Hem de aslında bakarsanız sadece bir kavanozla ve tavayla yapacağız bunu. Oldukça kolay, sizin için de pratik olacak. Örneğin bir tane yumurtayı hemen koyuyorum. Bir çay bardağı sütü koyuyorum. Bir kaşık yoğurt var. Hemen koyuyorum. 4 kaşık tam buğday unu kullandım. Ve tek yapacağımız şey iyice karıştırmak. Çünkü bazı anne babalar da sabah rondo çalıştırmak istemiyorum da diyebiliyor. Böylece bunu da ortadan kaldıracak harika, pratik bir tarif yapmış oluyoruz. Evet, hazır bile krep hamurumuz. Tabii ki biz burada hemen size sunabilmek adına yaptık. Bir de tabii kızgın bir tavaya ihtiyacınız var. Az miktarda da zeytinyağı şu şekilde ve zaten hemen Bu arada bu tariften 2 tane krep oluşturuyoruz. Yani çocuğunuz mide kapasitesine göre 2 tane de yiyebilir yaşına göre ya da farklı öğünlerde bunu kullanabilirsiniz. Zaten 2 kaşık un bizim için bir dilim ekmek, yani bir dilim ekmeğini, yarım yumurtasını, sütünü kullandığı, zaten peynirini ya da yeşilliklerini de seviyorsa koyduğunuz harika bir kahvaltı öğünü olmuş oluyor. Şu şekilde size gösterelim. Hemen krebimiz hazır.